Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Şimşek McQueen oynayacağız. Kardeşimle yarış yapacağız.
Evet arkadaşlar.
İlk önce bir arkadaşlar oyunun ustasıyla bir şey yapalım. Bir V S yapalım. Uf, bu çok güçlü.
Arkadaşlar onu hiç kimse yenemiyor. Bu arada abim bana yeni araba aldı. Çok sevindim. Bakın arkadaşlar yeni araba.
Bakın arkadaşlar yeni araba.
Evet yeni geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bununla oynayacağım.
Ben şöyle em, arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve alt kısımdan çana tıklamayı unutmayın.
Like atın. Arkadaşlar alt kısımda değil çan. Yanında.
Evet arkadaşlar ben bilmiyorum nerede olduğunu.
Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar işte şunun adını fazla bilmiyorum. Ben şu e, o yarışçının adını, o arabanın adını fazla bilmiyorum da e, bana söyler misiniz?
Ben hiç Aynen arkadaşlar ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar ikimiz varız galiba sadece kardeşimle.
Aa,
İkimiz mi varız? Bakacağım. Hayır arkadaşlar biri daha var.
abi bak biz
O da e, oyunların ustası.
bak biz biz takımız, biz takımız.
Yani o usta.
Takım takım ol.
Bakın o usta değilmiş. Arkadaşlar alttaki kardeşim.
Abi. Abi.
Ne oldu Melih?
Of ya bir türlü nişan almayı bil yapamıyorum arkadaşlar.
Ah ne oldu Melih? Kim sana vuruyor böyle ya?
Arkadaşlar bir türlü nişan almayı yapamıyorum nedense. Şu silahı atayım da daha da güzel silah gelsin. Bak uzaktan almak güzel, sevdim. Şimdi şöyle kendimi geçmeye çalışalım arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşime e, kardeşimle bir daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız on like. Arkadaşlar en fazla on beş on altı like gelmişti. Daha bir de on altı like gelmedi. Hep on.
Evet arkadaşlar lütfen like like butonunu kırın.
Lütfen, lütfen değil. Nasıl kıracaklar? on tane atıyorlar. Tam daha gelmiyor da devam.
Aynen kıramıyorlar ki. Arkadaşlar lütfen kırın. Çok çok seviniriz kırarsanız like butonunu.
Hatta başka birileriyle de video çekebilirim.
Evet arkadaşlar.
kırk dokuz abonesi olan bir arkadaşımla da video çekebilirim. Ama daha çok var arkadaşlar.
Ama ba- bayağı çok var.
Şu ana kadar ben bir tane adamı kestim. İki oldu.
Ben dört beş adım kestim de arkadaşlar, kardeşim önümde.
Üç oldu.
Biz konuşurken bizi geçmiş de onu geçtik.
Arkadaşlar şimdi
Silahımla onu keseceğim şimdi. Allah! Allah!
<laughs> ne oldu? Sen kimi silahla kesiyordun?
Seni kestim, sen de beni kestin. Yo, ben kendi silahımla kendimi kestim. Seni de kestim, kendimi de.
Ben şimdi ben ya sen kime şekil yapıyorsun oğlum?
Oha Melih. Melih! Kim seni patlatıyor?
Uya! Canavarım lan ben. Ölme çıkanı parçalarım.
Oha ya. Arkadaşlar üstteki benim bu arada. Alttaki kardeşim ama kardeşim fazla gözükmüyor. Ona yapacak bir şeyim yok.
Yok ama bu uzaktan atmıyor ki atsın.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar başlattım. Şimdi kardeşim yine görünmüyor. Ama daha fazla gözüküyor. Az bir şey.
Sen kimi geçiyordun abi?
Oha! He. Arkadaşlar şimdi ne olduğunu anladım. Herkes aynı ad- adam. Araba yani. Melih'ciğim sen kime vuruyordun ya? Kendine dikkat et istersen.
Sen kimi vuruyordun acaba? Aa, ben seni vuramamışım ya.
Arkadaşlar burada bayağı adam var.
Sen şu silah.
Ben otuz dokuz tane vurdum.
Sen neredesin onu söyle.
Kardeşimle toplam otuz dokuz kişi kesmişiz.
Allah'ım ya Rabbim, bu çocuk ne ya?
Yani şimdi kırk bir oldu, kırk iki, kırk üç.
<laughs> Öldürdüm seni. <laughs> Yani daha doğrusu patlattım. Patlama ızgaralı köfte. <laughs>
Arkadaşlar video bitiyor.
Evet.
Son bir kez kardeşimle kapışacağım, videoyu bitireceğim.
Evet arkadaşlar.